Arkadaşlar maalesef bir bok yedim ve Doorways The Underworld oyununu incelemek üzere talep ettim. Ee, bildiğin gerilimli, jumpscare'leri dolu, hayvan gibi bir oyun yani. İnsanlık dışı bir oyun diyebiliriz yani bence. Yanlışlıkla da play dedim, şimdi bir şey gösterecektim. Neyse, sesi bire düşürdüm. Sesi bire düşürdüm. Ama hayvan gibi ses vermeye devam ediyor. Yani kulaklık için yapılmadığı kesin. Bir de girdim oyunun kendi şeyini, ses denetimlerinden yüzde yirmiye düşürdüm bak. Oyun içi bire düşürüyorum, yüzde yirmi. Bakayım, kulaklıktan kısmadım. Yani siz ne duyuyorsanız ben de aynı şiddette duyacağım. Press any key diyor sıçtığım bok. Hadi bakalım. Press any key.
My name is Thomas Foster.
Ha? Alt yazı yok.
The maniacs I pursue fall like dominoes, one after the other.
Manyakmış. Adı adı bir şeymiş. F P S sıçtı.
I solve these cases by entering their minds, actually letting them into mine.
Allah belanı, bu ne ya? Oğlum ben on dakika oynar bırakırım ha.
I stalk them through dark hallways, forests of bloody stakes,
Evet. Of. Kazıklı Voyvoda. Kazıklı Voyvoda'nın hikayesi herhalde.
inhuman torture chambers,
Oyunda çok derin bir hikaye var arkadaşlar. Alt yazıyı açmayı bulamadım.
museums of steel
Bir girince bir bakalım, kısa bir menüden söz edelim. Menüye bakalım.
suffering.
Abi bunlar ne ya? Oğlum böyle oyunlar oynayabiliyor musunuz?
Leaving this hell, or am I walking right into it?
Oyuna başladığım yere bakar mısın? Oyuna başladığım yere bir bakar mısın? Yani klostrofobisine sıçtığımın oyunu. Dur bir. Allah, ne oluyor lan? Neyse, bir options'ımıza bir bakalım arkadaşlar. Kontroller. İleri gitmek W A S D işte muhabbet. Deceleration. Deceleration ne? Acceleration'u biliyoruz. Acceleration'ı biliyoruz. Hızlanmak. Decelerator yavaşlamak mı? Crouch, eğilmek, çökmek, jump sıçramak. Tamam, bunlar güzel şeyler. Başka ne var? Inventory'yi tab'tan bakıyoruz. Ee, mouse'un sol tuşuyla etkileşime giriyoruz veya itiyoruz. Sağ tuşuyla çekiyoruz. Özel hareketimiz F. Vision Speed, görüş e, hızı beş. Inverse Speed, Smooth Vision, Gamepad on. Gamepad desteği de varmış arkadaşlar oyunun bu arada. Ee, hemen bir videoya bakalım. yedi yüz yirmi sekiz, e, yedi yüz yirmi p oynuyorum biliyorsunuz. Full screen değil zaten, ekran yedi yüz yirmi. Quality'yi high yapmıştım, onu biraz düşün, medium. V-Sync yani bu yatay e, yatay senkronizasyon diyor. O da açık. Brightness beşti, ben biraz yedi yaptım video çekerken çünkü çok kararıyor. Ee, onun için noise effect Nefes. Evet, nefes efekti. Depth of field falan filan. Tüm efektleri burada veriyor. Bu efektleri verelim mi? Dip efekti falan diyor. Verdirttik. Video audio'yu göstereceğim. Audio birde arkadaşlar. iki yani iki üç yapmayı düşünmüyorum yani. sıfır da olmaz tabii ki yani. Çekiyoruz en azından ne olur. Voice over ses yüksekliğiyle mi alakalı ne olduğunu bilmiyorum. Language'de iki language var biliyorsunuz. English ve Espanyol. Ancak alt yazı yok, subtitles yok. Bu hiç e, güzel bir şey değil. Sonuçta biliyorsunuz e, oyunları oynarken bir de iki bin on dört yapımı, belki aranızda bazı e, oynamış arkadaşlar vardır. Neyse bakalım, ben bir belamı aramaya devam edeyim. Resume game. Tabımıza bakalım. Notlarımız var. Ee, items. Items'lar var. Herhalde bir şey yok. Relikler var. Bu relik, her relik görüşümde de e, şey görüyorum arkadaşlar. Aklıma şey geliyor. Tamam ya. Tamam, escape. Neyse bakalım. Shift'e basarak gideyim de ben hızlı hızlı yardırmayayım. Ha. Oyunu, oyunu bunlar pro- Allah belanı, ne oluyor ya? Oğlum bir de arkamdan biri geliyor gibi oluyor. Hay sizin yapacağınız oyuna sıçayım. Kesin hoplayacağız, zıplayacağız. Bu kadar hızlı gitmez bir oyun. Evet. Evet, oyunun da girişi hani jenerik ki jeneriğe kimse bakmaz ya. Yaptıkları güzel bir aslında. Bir koridor yap. Herkes jeneriğe bakar yani, burada psikolojisi bozulur. Dışarıya çıkaydık iyiydi yani. Ha, bunun ağzına sıçayım ben. S F X Composer kıçıma benzemiş yani. Ulan ooo. Buradan geç diyor yani. Hadi bismillah. Vallahi götüm ata ata oynuyorum da hadi bakalım. Oh, koşabiliyoruz. Bu ne abi? Hiç sağa sola bakma abicim, yapıştır. Aha.
Katharina Stein, Frankfurt, Germany, nineteen sixty-four, neurosurgeon.
He.
Reichenwald, Germany, Is
Neymiş bu ya? Allah!
Oh my God.
Ağzından mı gireceğiz? Kaç dakika oldu ya? on dakika olsun da bırakayım. Evet arkadaşlar, atmosfer acayip geriyor. Eğer varsa böyle oyun sevenler zaten muhtemelen iz, e, izlemiştir ne lan? Oynamıştır. Çünkü iki bin on dörtte çıkmış, böyle bir oyunu kaçıracağını sanmıyorum bu oyunu. Ee, bu oyun tipini sevenler, korkmadan oynayabilenler. Yani ben oynayamıyorum mesela, harbiden korkuyorum. Muhtemelen de ilk jumpscare'de bırakırım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hatta jumpscare'e bile yakalanmadan bırakabilirim yani. Benim ne yapacağım belli olmaz. Çünkü ciddi manada geriliyorum. Şöyle elime bir silah milah sopa mopa alsam biraz daha güven gelir ama arkama bakmak istemiyorum. Abi bildiğin tünelde gidiyoruz yani. Yaşam odaları mı lan bura? Oğlum fiyu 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 falan sesler geliyor ya. Sizin yapacağınız oyuna sokam. Anahtar. İyi güzel. Evet arkadaşlar, oyunun e, linkini aşağıya vereceğim. Steam linkini, Steam adresini eğer beğenen e, varsa oradan alabilir. Oynayabilir. Bir de bu üçüncü bölümü herhalde. Bundan önce daha bölümü varmış.
Al işte iki yolu hiç sevmem. İki yolu hiç sevmem. Bildiğim psikolojik gerişim ger, ger, şey işte ya. Psikolojik gerilim yani oyun. Ve konusunu da anlamadım ki yani tam olarak. Şimdi bana adamda bir de götüm götüm hızlı gitme muhabbeti var. Ee, bakıyor muyuz? Evet, salak gibi burada aldık herhalde. Neymiş bu? Bakalım.
Behind the cell there was an inhuman torso. It was contorted, lying on heaps of feces and putrefaction, under the sight of hundreds of flies buzzing around. The smell was nauseating. His neck was upright. His face bared a fixed, horrified expression. Its glassy eyes laid on me, toying with my sanity. It was indeed another victim of her experiments. He might have been an unfortunate villager, or even one of the doorway's agents. Whatever it had been, now it is nothing but a lump of flesh. I stopped to examine it for a second. Something wasn't right. A slight facial spasm confirmed my suspicion.
Oo.
It was still alive.
Şimdi arkadaşlar, e, hücrelerin ardında e, işte insan bedeninde
Behind the cell there was an inhuman torso. It was contorted, lying on heaps of feces and putrefaction, under the sight of hundreds of flies buzzing around. The smell was nauseating.
saçma sapan ya işte e, koku çok rahatsız ediyordu falan.
His neck was upright. His face bared a fixed, horrified expression.
Neck dediği çene miydi? Çenesi yanlış yerde, suratı kıçıma benzemiş falan, çok kötü diyor.
Its glassy eyes laid on me, toying with my sanity.
Ve e, gözleri cam gibi, gözleri buna bakıyormuş falan filan, bununla bir şeyler yapıyormuş.
It was indeed another victim of her experiments. He might have been an unfortunate villager, or even one of the doorway's agents.
Yani bir canavar manavar var diyor işte yani. Ya da bu doorway ajanlarından birisi diyor.
Whatever it had been, now it is nothing but a lump of flesh. I stopped to examine it for a second. Something wasn't right. A slight facial spasm confirmed my suspicion.
Bir, şey, bir şeyleri değerlendirmeyi bıraktım. Bir şeyler yanlıştı çünkü diyor.
It was still alive.
Ve o diyor hala diyor hayatta diyor. Evet, o hala hayatta, biz de burada mal gibi geziyoruz. Yani bak hala bir geriye dönüp kaçma muhabbeti yok yani. Böyle bir saçmalık mı var abicim? Hala gitsin gitsin elektrikler gitsin. Tabii ki canım, elektrikler gitsin, adam gelsin ağzıma sıçsın benim yani.
Jesus Christ. What What is going on here?
Lanet olsun dostum, neler oluyor burada dedi. Al burayı da açabildik. Allah! Ne oluyor lan?
What is this place?
Burası da ne böyle diyor. Ağlama sesi geldi. O bildiğin hücre lan burası. Valla olayın boku çıkmaya başladı arkadaşlar. Çok aşırı heyecanlı. Yani harbiden eğer seven varsa kaçırmasın yani oyunu. Bu ne lan böyle böyle odalar? Yemeklerini buraya mı koyuyor bu herif? Ona gün saymış herif burada. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, kırk beş, elli, altmış. Oo, aylarca kalmış burada lan. Vay be. Lan dışarıdan uçak, uçak sesi geliyor, o da oyundan geliyor sanıyorum, iyi mi? Yardır yardır kaç. Evet. Üçüncü girişimiz üç. Allah'ın hakkı üçtür biliyorsunuz. Muhtemelen içeride götümüze girecek. Hadi bakalım. Girsin. Aa, burada iki kişi kalıyormuş. Çok da pis ses çıkarttılar yani. Nasıl uyuyorsunuz lan siz bu şey? Dur bir çömelelim. Evet. Kaç oldu? on beş dakika oldu. Valla yani ana aynı yere döndüm geldim lan. Buradan mı gitsem buradan mı gitsem dedim. Aynı yere döndüm geldim. Neyse. İyi o zaman, çok başımıza musibet gelmeden ben bunu burada bitireyim arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eğer gerçekten böyle oyunları seviyorsanız, yani korku oyunlarından e, zevk alıyorsanız, ben almıyorum şahsen. Sevmiyorum yani. Çok bana geri e, gerim gerim geriyor ve yani şey yapamıyorum yani. Kusura bakmayın, elim ayağım titriyor. Yani başıma bir şey gelmesin de çıkayım modunda şey yapıyorum arkadaşlar. Onun için ben bu e, oyunu burada bitireyim. Çünkü sonuçta tanıtım. Çok da oynayıp milletin kimsenin keyfini kaçırmayayım. Şimdi e, neler vardı? Elimizdeki notlara bir bakalım. Resum'la yanlış bastık. Şuna basacaktım. Heh. Mesela notlarımız vardı arkadaşlar.
Bir bu vardı, buna baktık. Bir de bu vardı. Ee, bu da neymiş? Almanyalıymış. Ee, Frankfurt'ta doğmuş altmış dört yılında. Birkaç urban efsanenin, elli insanın son on yılda, orayı okuyamadım ne yazıyor orada işte neyse, ee, yaptığı bir yerdenmiş. Polis tüm araştırmaları kapattıktan sonra, herhangi bir açıklama yapmadan kapattıktan sonra Doorways took over the case. Ha, şimdi bir dakika. Şimdi bu Doorways dediği herhalde bir şirket falan mı? Böyle bir muhabbet, böyle bir ayak, böyle bir olay yani. Buna bir böyle bir işi var bunun. Ee, polis elli kişinin çalıştığı bir missing. Ha, missing. Bir dakika, missing. Bir saniye. Richwelt, Richenwelt Germany diyor. Birkaç halk efsanesinin, işte hani şehir efsanesi falan derler ya, herhalde öyle bir şey. Şehir efsanesinin e, elli kişi, yani son dokuz yılda elli kişinin kaybolduğuna dair bir şehir efsanesinin merkeziymiş bu Riche. Richenwald. Şimdi Doorways dosyaya dahil ediliyor. Yani kapatılıyor. Herhangi bir açıklama yapmadan polis Doorway'i, Doorways olayını kapatıyor. O dosyayı kaldırıyor, rafa kaldırıyor. Takipsizlik kararı veriliyor falan filan. İki, iki ajan son beş yılda buraya gönderilmiş. İki ajan son beş yılda buraya gönderilmiş. Ama tabii ki bir daha geri dönmemişler. Ah, they are from American story, you know, horror story, American. Ee, onlar da kayıp olarak e, görev yaparken kayıp, yani görevde kayıp olarak işlenmişler. Ve e, onların I D'leri unclassified dediğimiz, yani şey dışı, e, işte kategori dışı falan bırakılmış yani. Atıyorum emekli, görevde, şehit falan konur. Bu şey dışı, kategori dışı konuyor ki e, çıkar ortaya gelirse nereden gideceği devam etsin falan filan.
Evet, e, bunların rapo-, e, raporları şunu gösteriyormuş. Doktor Stein bazı deneyler, insanlar üstünde bazı deneyler, e, falan yapıyormuş. Yani, e, tabii ki asker, askerle ilgili bazı askeri, e, deneyler yapıyormuş. Aynı Resident Evil mantığı yani arkadaşlar. Resident Evil mantığı bir, e, muhabbet var. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer korku oyunu seveniniz varsa aranızda, eğer korku oyunlarından, e, haz alan arkadaşlarımız mutlaka vardır. Varsa şiddetle öneriyorum. Aşırı geriyor. Yani şurada daha bir jumpscare yemedim ama gerdi. Yani oyunun ilk bakışını yapıyoruz. İlk bakışta gerdi. Harbiden gerim gerim gererim. Hepinizi, e, severim e, tarzı bir oyun. Çok güzel. Amnesia falan oynayan varsa, Outlast falan oynayan varsa güzel güzel. Bunu da oynayabilir. Güzel de bir hikayesi var. İngilizceniz varsa alın yanınıza bir sözlük. E, hem İngilizceniz gelişir hem de oyunu oynamış olursunuz. E, benden bu kadar arkadaşlar. Atmosfer gergin. Tekrar tekrar söylüyorum. Atmosfer gergin. Atmosfere on üstünden sekiz veririm yani ben. O derece gergin bir atmosferi var. Onun dışında sesler dediğim gibi çok yüksek. Sesler çok yüksek. Sesleri bire çektim. bire çektim yetmiyormuş gibi kendi Windows ayarlarından da girdim. Ee, onu da yüzde yirmiye düşürdüm. Yani yüzde yirmiye düşürdüm. Orada çok yüksek bir ses var. Eğer oynayacaksanız önce bir ses ayarlarına bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer jumpscare varsa çok pis hoplatır yani. Çok pis hoplatır. Kalp atışını atar iki yüzlere yani o derece. Onun dışında hikayesi de güzel. Hikayesi de Outlast hikayesi. İşte burada bir militarist, e, aktivistler sonucu bir tane doktor var. Doktor işte burada deneyler yapıyor insanlar üstüne. İnsanları yaratık maratık yapıyor. Nemesis yapıyor. Biz de onu işte aydınlatmaya çalışıyoruz. Zaten üç bölümmüş. İlk iki bölümde o iki ajanı oynamış olabiliriz. Bu da üçüncü bölüm, üçüncü ajan. <laughs> Bunun dördü de geliyormuş. Dördü de geliyormuş arkadaşlar yani onu da söyleyeyim. Eee Varsa oyun türüne şeyiniz bize de bekleriz. Ben oyuna yedi veriyorum arkadaşlar. on üzerinden yedi veriyorum. Güzel bir oyun. Ee, inceleme videolarının devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bulurum ben bunun inceleme şeyini. Onun dışında bu aşağıdan da abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Kanalda, e, günlük video yüklemeye çalışıyorum. Boş kalmaz, merak etmeyin. Ve yukarıdan da serilerimin son bölümüne erişebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Oyunla ilgili tüm yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Bunun bir muhabbetini çevirelim. Görüşmek üzere.